Erdoğan-Akşener görüşmesiyle İYİ Parti içinde başlayan kriz derinleşti. Çanakkale Milletvekili Rıdvan Uz, genel merkez ve teşkilat binalarından Akşener'in fotoğrafının kaldırılmasını isteyince olanlar oldu. Kulislere göre Akşener çok sinirlendi. Genel merkeze bir yazı göndererek fotoğraflarımı kaldırın dedi. Parti yönetimi ise Rıdvan Uz'u kesin ihraç talebiyle disipline sevk etti.
İYİ Parti'nin genel başkanı ben iken Sayın Akşener'in Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la görüşmesi normal değil. Gayet tabii rahatsız edici buldum.
İYİ Parti'de krizlerin ardı arkası kesilmiyor. Meral Akşener'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmesinin ardından başlayan fırtına dinmeden bu kez fotoğraf krizi patlak verdi.
Ben kimsenin memuru değilim. Ben İYİ Parti'nin genel başkanıyım. Bana söylenmek istenen bir şey varsa da doğrudan doğruya muhatap kabul edilerek ifade edilmesi lazım.
Akşener'in külliye görüşmesi partiyi ikiye böldü. Çarşamba günü mecliste yapılan kapalı grup toplantısında Çanakkale Milletvekili Rıdvan Uz, Akşener'in genel merkez ve teşkilat binalarındaki fotoğraflarının indirilmesini önerdi. Tartışma derinleşti.
Bunlar birbirinden haberdar olarak yapılması gereken işler. Dolayısıyla bu anlamda da tabanda bir rahatsızlık olduğu doğrudur.
Durumdan haberdar olan Akşener ise genel merkeze bir yazı göndererek fotoğraflarının kaldırılmasını istedi. Rıdvan Uz beyefendinin talebi doğrultusunda gereğinin behemehal talimatlandırılarak yapılması hususunu bilgilerinize sunarım dedi. O yazıda Akşener'in adının altında İçişleri Eski Bakanı yazması dikkat çekti. İYİ Parti yönetimi ise Uz'u kesin ihraç talebiyle disipline sevk etti. Partideki krizlerin üstünü örtmeye çalışan Genel Başkan Müsavat Dervişoğlu'nun Genel Başkanımız ve parti politikaları konusunda boş ve yanlış ifadeler kullananların gözünün yaşına bakmayacağız dediği konuşuluyor.